Canlar merhaba, NevTera kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Eskişehir Tarım Fuarı'ndayız. Orayı gezeceğiz. Hadi buyurun başlayalım. Hava çok sıcak canlar ya. Bildiğiniz gibi değil. Ama öyle arasında gelip bir dolaşayım bari burayı dedim. İşler yoğun değilken. Şöyle bir girişi var. Evet. Şimdi giriş yaptım, biletimi aldım. Ücretsiz içerisi. Direkt traktörlerle başladı. Şimdi etrafı göstereyim size. Böyle her traktörün, geçen sene de gelmişim ben, her traktör firmasının standları var. Erkunt markasının traktörleri var burada. Ekipmanları var gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle iki büyük alan daha var. Şurası da bir traktör firması. Ha, Başak'mış. Şöyle Başak'ın traktörlerine biraz bakalım. İçine binebiliyor muyuz? Ne de biliyoruz.
Abi Eskişehir'de de bir
İçinde göstereyim size. Oo, içi çok güzel. Oo. Kontrol paneli de burada. Bizimkilere göre büyük ya. Biz sera tipi kullandığımız için bunlar kabinler. Çok büyükler ya. Ama koltuğu çok rahattı. <laughs> Evet. Yok. Burada gençler de merakla biniyor, inip çıkıyorlar. Traktörlerden anlayan arkadaşlar yorumlara yazsın. Ben traktörlerle de çok anladığım söyleyemem ya. Yani bizimkini biliyorum. <laughs> Ha, gerekli şovu burada yapmışlar ama bak şimdi gösteriyorum. Bu traktörle diğer traktörü tamamen havaya kaldırmışlar.
Doşfars, Deşfars, Deşfah. <laughs> Nasıl okunuyor bilmiyorum tam. Dausfah. Ha, bizimki tam böyle sera tipi, küçük. Ama geçen sene bizim şeye bakarken hatırladım. Bunlar Alman markası. Çok iyi diyorlardı. Adamlar gerekli şovu yapmış ya ama bu çok yakışıklıymış ya. Bu ne böyle? Bizim serayı ikiye böler bu. <laughs> Bunlar işte bizimkilerden. Bu da iyice küçükmüş ya. Bu da, bu tarz bir şey de olur bize. Seraya girer. Buraya Ersin'le gelecektik ya. Traktör uzmanı o. Ya da Sena'ya da şöyle küçük bir şey alsam. Arada gelip kişiye fena olmaz ya. Araba isteyip duruyor zaten. Onun yerine böyle bir şey. Hem gideceği yere gider gelir hem tarlaya uğrar arada. Herkes diyor Sena Hanım'ı göremiyoruz artık diye ama gelmiyor, ne yapayım. Bu çok güzelmiş ya. Çocuk boy. Şöyle uzanan bir alanı var. Bu çapaları biz eskiden köyde kullanıyorduk ya. Pat pat deniyor bizim orada. Ya burada bizim için pek değil de hayvancılar için büyük iş makineleri var. Arkasından işte büyük böyle tahıl ekenler, buğday ekenler için büyük alanlar var. Bizimkiler için pek bir şey yok gibi burada.
Adamı utandırıyor.
İş makinelerini de getirmişler. Öyle. Güneş sistemleri de var. Aynen. Araba şeyleri de koymuşlar. Sezon sonu yaklaşınca çiftçi her zaman sıfır araba alır diye <laughs> arabasından da koymuşlar. Ya bu ne, bu ne hiç bilmiyorum ya mesela. Katlanabilir bayağı. Kaç dönüm yer ekiyorsunuz buna kardeşim ya. İşte bu tahıl üretimi yapanlar için. Çok büyük dönümlere ekenler için. Maşallah.
Şimdi içeri girdim. Şurada neler var onları merak ettim. İlk önce şuraya bir bakalım. Şimdi konuyu bilmediğimden e, bilgi almak için arkadaşlar açtım. İsminiz?
Berkay.
Berkay Bey. Hoş bulduk, memnun oldum.
Hemen örnek vereyim isterseniz.
Evet.
E, bu dümenleme sistemi, e, traktörlere entegre edilen bir sistem.
Hı hı.
Üç tane ana temel sistem bulunuyor. E M S iki direksiyon motoru, T yüz bir e, alıcı anten, bir de e, T yüz bir ekran kontrol paneli.
Hı hı.
Bu üç panel traktörlerin kurulumu yapılıyor. Traktörün kurulumu yapıldıktan sonra traktörler artık arazide otonom bir şekilde çalışmaya başlıyor. Otonom bir şekilde çalışmaya başladıktan sonra hassas bir şekilde ekim, gübre, ilaçlama, aklınıza gelecek bütün işleri makine artık kendi başına yapabiliyor bu sistemle.
Yani uydu sistemiyle haritalandırıyor.
Aynen uydu sistemiyle, harita sistemiyle kendisi otonom bir şekilde araçlarda bulunan şerit takibi burada çizi takip olarak düşünebilirsiniz. Sistem kendisi bunu otomatik bir şekilde traktörlerde uyguluyor. Bu da ne işe yarıyor? Arazide ekim yaparken, gübre atarken, ilaç atarken bunun size bir verimliliği oluyor. İşte ekim yaparken tohumdan bir verimlilik, zamandan, yakıttan, her türlü her şeyden bir tasarrufunuz oluyor.
Şeyde kullanılabilenler var mı? Küçük alanlar. Yani mesela sera içi.
Sera için kullanılan alanlar yok fakat e, biz sera için ya da bahçe tipi küçük alanlar için bir ilaçlama robotu yaptık. E, ha, onu da tanıtayım.
Onu da
O da ilaçlama robotu. E, ilaçlama robotu ne işe yarar? Bu da bizim görmüş olduğumuz ilaçlama robotu. Bahçe tipi, sera tipi yerlerde ilaç atma işlevini görür. Benzinli, yarı hibrit benzinli bir robottur. Ee, önünde bir sensör, darbe sensörü vardır. Herhangi bir engel, herhangi bir e, değme fonksiyonunda kendisi otomatik olarak sistemi kapatıyor ve tekrardan aktif ediyordur. Üzerinde yine bir alıcı sistemi vardır. Bizim kendi dümenleme sistemlerimizde kullanmış olduğumuz bu sistemle birlikte e, araziye gider, yani bir bahçe tipi yerine gider. O bahçede komple orayı ilaçlar, otomatik olarak tekrardan geri gelir. Tabii bunun da bir e, yan boyutu da var. Çim biçme tarzında bir robotumuz daha var. Onu getirmedik buraya ama bunların
şeyde yabani ot.
yabani ot, yani çim biçme şeklinde.
Şey değil ama hani ürün varken ürünü atlayıp şey yapabilen
Ha, ondan değil, bizimki direkt çim biçme.
direkt çekiyor.
Direkt çim biçme, yani bunun çim biçmesi olarak düşünebilirsiniz.
Güncel fiyatı nedir peki?
Şu an bunun güncel fiyatı beş yüz bin T L artı K D V. Yani altı yüz bin T L bandında. Şu an zaten bir atomizer, bir traktör alsanız bir de işçi koyuyorsunuz üzerine, yaklaşık milyonlar çıkıyor.
Evet.
Ama bunu aldığınız zaman altı yüz bin lira bandında bahçenizi komple otonom olarak hiçbir efor sarf etmeden ilaçlayıp geliyor.
Peki şey tank e, şeyi ne kadar?
Kapasitesi üç yüz litre.
Evet.
Yani bunun e, fonksiyonel olarak biz üç yüz, beş yüz, altı yüz falan vesaire onların üretimini de yapacağız ilerleyen zamanlarda ama
Bunun aslında hem ilaçlama hem ekim yapabilen olsa çok daha sağlıklı.
ya daha evet sağlıklı olur ama bizim bu şu an e, prototip olarak yapmış olduğumuz bu makine ilk adımımız.
Daha ilk adım.
Prototip olarak bir İzmir fuarını çıkarttık. Bir de şu an Eskişehir fuarını sunuyoruz. Bu yapmış olduğumuz makine standart e, bahçe tipi yerlerde kullanılıyor ama tabii bunların daha devasa tarla tipleri de çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Şimdi şöyle yabani otların mücadelesini bunlarla sağlayabiliriz. Üzerine bir lidar sensörü eklenip o yabani otların e, görünmelerini tanımını yaptıktan sonra o bölgelere artık zehir, ilaç neyse atımını sağlayabilir. Onlar bir sonraki düzeylerde o da inşallah olacaktır.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Abi ses inşallah güzel gelmiştir. Ben binada heyecandan şey çıkartamadım. Gözlüğü çıkartmayı unutmuşum. <laughs> Elim dolu dolu. Bir yandan kamera tutuyorum, bir yandan mikrofonu. Ee, şey güzel. Fikir güzel. O küçük bir robot. Anladığım kadarıyla mantığı akıllı süpürge, robot süpürge mantığıyla aynı. İşte içine ilacı koyuyorsunuz. Haritalandırarak o alanınızı, bahçenizi, seranızı vesaire ilaçlıyor. Ama dediğim gibi bizim şimdi Sakintepe bölgesinde ilaçlama sırt pompalarıyla yapılıyor. Yani yapılabiliyorken beş yüz bin lira onun için çok ama yabani otla mücadele, özellikle mesela marul ektiniz, maydanoz ektiniz, tekerler için yer bıraktıktan sonra eğer yabani otla mücadele konusunda bir şey yapabilirlerse muhtemelen çok fazla talep olur. Ve ben hani ilerleyen aşamada bunun olacağını düşünüyorum. Özellikle mesela robot süpürge gibi bir yandan eken, bir yandan yabani otlarla mücadele eden, ilaçlayan, ayrıca belki en son biçen makineler bile olacağını düşünüyorum. Zaman gösterecek, bakalım. Şimdi içeriki alana girdim. Şu gözlüğü de bir çıkartayım, devam edelim. <laughs> Şimdi böyle büyük bir alan yapmışlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir alan. Hmm, satılanlar bak görüyorsunuz. Şimdi ismi inşallah sıkıntı olmaz. Satılmış. Üstüne yazıyorlar satılanları. Böyle. Ya bunlar çok büyük makineler. Hani bizim şu an kendi yerimiz kırk dönüm. Ve sera olduğu için hani zaten çok büyük makine şeylere gerek yok. Küçük alanlar. Ama ha, muhtemelen bunu ekenler bin dönüm, beş yüz dönüm, daha fazlaları ekim yapıyorlar, biçim yapıyorlar. Bazı makinelerin ne makinesi olduğunu bilmiyorum ya. Mesela şu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ha, şu patlatma tamam.
Böyle bunlar işte dediğim gibi tahıl işi yapanlar, silaj makinesi diye tahmin ediyorum. Bilenler yorumlara yazsın lütfen. Hani yola çıkarken şey diye yola çıkmadım. Ben bu işin uzmanıyım diye yola çıkmadım. Beraber öğreneceğiz dedik. Ben öğrendiklerimi çaktırmadan biliyormuş gibi anlatıyorum bazen. Bazen de işte sizden bekliyorum böyle. Ne bu ya falan diye. Şurada küçük pazarlıklar yapılıyor, görüyor musunuz? Zaten
Dörtte dediler, bana dörtte dediler. Dörtte dörde kadar elleme, dörtten sonra
şurada güneş panelli sulama sistemleri var. Taşıma sulama sistemleri. Şimdi oradan alakalı bilgi alabilirsek. Şimdi şunlara bakalım. Bu marka ilk defa görüyorum. Tafe. Ya devasa makineler ya. Ben bir yandan diyorum işte hani bir insanın şöyle bir makinesi nasıl olur ya arkadaş? Ya şuyu var adamın mesela. Kiminin ev arabası yok. Kiminin de şuyu var. Farklı valla. Şunlar da işte taşınabilir güneş sistemleri, hem de bunlar taşınabilir sulama sistemleri, güneş sistemiyle çalışıyorlar. Ya bir araziniz var, suyunuz yok. Bir yerden dolduruyorsunuz. O doldurduklarınızı güneş enerjisiyle e, sulama yapabiliyorsunuz. Bu da muhtemelen benim tahminim ileride işimize yarayacak şeyler maalesef. Çünkü çok büyük kuraklık var Türkiye'de. Özellikle Eskişehir bölgesinde de. Bilmiyorum. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Mesela şu alınmış. Şu gitmiş. Üstüne de bayağı almışlar. Şükrü Ön, Yunus Emre, Çiftlik. Evet, hepsi gitmiş. Bunlar hep pazarlık bölgeleri. Kampanyalar anlatılıyor. Oh. İçeride sigara da içiyorlar para çok olunca. <laughs> Çok, şu an çok çiftçi gibi durmadığım için aralarında kabullenmiyorlar muhtemelen. Aha bizim New Holland geldi. Kampanya var mı bir öğreneyim. New Holland'lar da buradaymış. Ya şunlar çok fena ya. Şu makineye bir bakın arkadaşlar ya.
Kaç milyon ki çok merak ettim ya. Ya da şu. Şöyle bir şey kullanmayı çok isterdim ya. Neyse dur. Doğa yerine geçer bir de. Su tamamen biter, buğday işine gireriz. O da kötü. <laughs> Şu anki sistemden ben memnunum ya. Biraz yoğun ama birini buldum. Bize şimdi kampanyalardan bahsedecek. Geçen sene biz de almıştık buradan ve gayet memnunuz. Özellikle servis çok iyi. Hani bir sıkıntı olduğunda tarlaya kadar gelip iş süreci düzeltiyorlar, yönetiyorlar. Reklam değil ama hani ben kullanırken memnun olduğumuz için tekrar buraya gelip bilgi almak istedim. New Holland T beş yüz seksen B bizimki. Şimdi arkadaş kampanyalardan bahsedecek bize. Ama çok yoğun ya. İki saattir sıra bekliyorum. Birini yakaladım. O da tam bilgi verecek oluyor. Biri geliyor. Sat, ben satıcı olmadığım için gidiyor. Bak şu an biri satılıyor. Görüyor musunuz? Şey çıkıp yapıştırıyorlar. Satıldı değil mi şu?
Tabii tabii satıldı.
Ee, gitti. <laughs> İyi, alıcısına hayırlı olsun ya.
Evet.
Evet. Evet. İsminiz neydi?
Fuarın en büyüğü Tayyar, Tayyar Coşkun.
Tayyar Bey merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Ee, bize kampanyalardan bahsedebilir misiniz?
Şöyle, e, fuara özel Türk Traktör'ün, işte New Holland grubunun ve Estran birlikte yapmış olduğu çok güzel kampanyalar var. Hani rakam vermem çok uygun değil. Ama hani New Holland'ın sayfasında gördüğünüz fiyatların e, çok çok altında uygun. Ya burada fiyattan çok banka kredilerinde, finans konusunda da çok güzel çalışmalarımız var.
Evet.
E, herkesi bekleriz yani.
İnşallah.
Kesinlikle yani şu anda bayağı bir satışımız oldu. Hani bunlar da fiyatların uygun olduğunun göstergesi.
Tabii tabii. Biz dediğim gibi New Holland kullanıyoruz.
Aha.
Özellikle mesela servis bakımından falan da çok iyi New Holland.
Ya tabii şöyle, biz satmak hani ilk birinci aşama, ondan sonrasında zaten herkes birbirini tanıyor.
Evet.
Hani ekipman konusunda olsun, işte traktörün kullanımıyla alakalı servis, yedek parça. Hani ben bu şirkette sekiz yıldır bu şirketteyim. Hani sadece satmak asla işimiz olmadı.
Evet, evet.
Önemli olan sonrasındaki diyaloglarımız.
Evet, her ihtiyacı da karşılık veriyor mesela buğday üretimi.
Yani serada olsun, şimdi mesela e, bu traktör üç yüz on beş beygirlik bir traktör. Hani kullanıma uygun traktörü doğru şekilde önererek hani o şekilde satmaya çalışıyoruz.
Daha biraz önce satıldı, evet.
Yani serada hangisi verimliyse, hani işimiz sadece şey değil, işte en çok para kazandığımız motoru satalım vesaire, öyle bir şey değil. Her zaman için e, doğru yönlendirme yapmaya çalışıyoruz.
Peki şu arkadaki, en arkadaki şey,
Biçer mi, büyük balya makinesi mi? Sağ taraftaki büyük balya makinesi.
arkadaki de şey mi?
Arkadaki de altı seksen C X, o da biçer.
İçer.
Biçer döver. Küçük balya makinemiz de var.
O, bunlar çok devasa ya, çok merak.
Evet. Ya mesela küçük balya makinemiz o iki bin yirmi dört yılından kalma bir makine. Hani şu anki fiyatlara göre çok çok uygun. Hani fiyatını vermeyeyim.
Tamam.
Uygun olmaz genel olarak.
Tamam.
Yani
Siz bugün çok yoğunsunuz. Biz sizi daha fazla tutmuyorum. Çok teşekkür ederiz.
ne demek, her zaman bekleriz, herkesi bekleriz.
Sağ olun. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Biraz acemice oluyor bazı şeyler ama kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi yani traktör meraklıları özellikle buraya gelebilir. Şimdi şuraları da göstereyim. Şöyle farklı makineler de var farklı firmaların. Su tankerlerinden traktörün arkasına bağlanan römorkları, çapalara kadar hepsi var. Şurada da muhtemelen ilk traktörümü, ilk modellerim artık. Anadolu Park markasının traktörleri. Şu da çok yakışıklıymış ya. Bu ne böyle? Bu da satılmış. Mutalıp tarafına satılmış. Şurada küçük simülasyon makineleri de var. Çocuklar çok seviyorlar bunları. Bu da çok yakışıklıymış ya. Yani ailecek gelenler var, sevgilisini alıp gelenler var, romantik bir date yapanlar var burada. Büyük arazisi olanlar için bu gerçekten değerlendirilebilir. Güneş panelleri. Burada güneş panelleri firmaları da stand açmışlar. Ama çok da büyük bir fuar değil işin açıkçası. Yani bitti sayılır. Dolaştık. Farklı traktör markaları da var ama ben çok anlamadığım için siz de çok bunaltmak istemedim uzun uzun. Merak olan varsa gelsin. Bir dahakine mesela Antalya fuarı var, İzmir fuarı var. Ee, oralar daha büyük diye biliyorum. Ben de gitmedim daha. Ama konuyla alakalı merak ettiklerinizi yorumlara yazarsanız hem araştırır öğrenirim hem de e, buradakilerle tekrar iletişime de geçeriz. Hiç sıkıntı yok. Yani merak edenlerle yorumlarda buluşalım. Yani alanı bitirdik gibi duruyor. Bakalım önüme bir şey çıkacak mı? Toprak tarımla alakalı hiçbir şey görmedim ama. Yani çok üzüldüğüm konulardan biri de budur. Aa, Konya'da da varmış. Ne? Konya iki bin yirmi altı yılındaymış ama ya. Tüh. <laughs> Ama buna da gideriz. Şimdi bunu buraya kaydedelim. yedi on bir Nisan iki bin yirmi altı tarihleri arasındaymış. Şimdi buraya araya kafamıza kaydedelim ve oraya da gidelim. Bitti mi diye bakıyorum. İleride de bir şey varsa ona da bakalım. Yoksa gidelim. dört sekiz Kasım arasında da Adana'da varmış ama gidebilir miyiz bilmiyorum. Güzel bir Adana gezisi olur. Uygunluk olursa diyeceğim ama bakın. Burada da bir salon daha var. Diğer salonu görmemişim. Evet, şimdi tarım fuarı deyince Onur'u unuttuk. Gübre ve tohum firmaları da standlarını kurmuşlar.
Burada gübreler var. Potasyum nitrat, amonyum nitratlar hepsi var burada. Tarımı profesyonel yapmak istiyorsanız muhtemelen biraz kimya da bilmeniz gerekiyor gibi duruyor. Evet. Bak, bizim tarladakini gördünüz. Biraz daha teferruatlı gibi duruyor. Ya da yeni olduğu için, yeni boyalı olduğu için mi yeni duruyor bilmiyorum. Burada da böyle standlar açmışlar. Şimdi çok güzel bir standın önündeyim. Bu stand Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurmuş olduğu ilk tohum enstitüsünün standı. Şimdi burada yetkililer üretmiş oldukları yerli tohumları sergiliyorlar. Ben de size küçük bir standı göstereyim. Şöyle stand böyle. Burada da tohumlarımız var. Bisküvilik buğdaydan, ekmeklik buğdaya, barbunyadan nohuta, nohuttan çerezlik kabağa, aspir, kimyon, anason, çemen hepsi var. Ve Türkiye açısından çok önemli bir iş. Allah hepsine kolaylık versin diliyorum. Evet, tavukları biraz önce çektik ama bu tavuklar Türkiye'nin ilk yerli tescilli etçi damızlık tavuğuymuş. Yani bu enstitü bir yandan da bunu geliştiriyor. Buradan piyasaya girmeye çalışıyorlarmış. İnşallah başarılı olurlar. Yerli üretimi her zaman destekleriz. <laughs> Gayet de güzel duruyorlar ya, etli etli maşallah. Şu Osman'a benziyor. Ziraat Fakültesi'nin belli satış ürünleri de var burada.
Yine aynı şekilde. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Sadece yüz T L.
Sınava girdik Ziraat Fakültesini kazanalım diye. Önünden geçerken şöyle boynumu eğdim. Olmadı çünkü. Kazanamadık. Şimdi gidip sorsam ne kadar şey olur bilmiyorum. Web sayfası da var. Propolis'ten yumurtaya kadar her şey varmış. Niye olarak satıyorlar bilmiyorum.
Değerlendirmenizi öneririm yani.
Hmm.
Bence memnun kalacaksınız.
Arıcılıkta kullanıyorum zaten de.
Öyle mi ya? Siz nasıl kullanıyorsunuz?
Dediğim gibi sezon sonunda para var diye herhalde sıfır araç şey standı kurmuşlar. Geçen sene yoktu. O bıçak standı varmış burada. Her türlü bıçağın. Ha, şurada da arıcılıkla alakalı Eskişehir Arıcılık Birliği. O arılar var. Burada da balları şey yapmışlar. Kolay gelsin abi. Merhabalar. Arıcılık hiç bizim alanımız değil ya. Keşke bir arıcı arkadaşım vardı. Onunla gelseydim üç beş soru sorardık. Şimdi çok cahil kalacağım adama. Ne dese böyle ben bakacağım, o yüzden hızlı geçtim. <laughs>
Ben sana onu diyorum.
Yine güneş panelleri. Evet. Mükemmel bir logo olmuş güneş paneli için. Üstüne şey almışlar. Güneşe zam gelmez. <laughs> Evet. <laughs> Evet. Yani mantıklı ya. Güzel bir reklamcılık olmuş. Ben sevdim. Evet. Burada da yem firmaları yemlerini sergiliyorlar. Böyle simülasyon koymuş, koymuşlar ama bilmiyorum, çok alıcı olmadığımı uyandıkları için çok istekli davranmıyorlar. O yüzden ben de girmiyorum. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Ne oldu? Oo, inek. Kaliteli temel alan yüksek verim. Burası hayvancılıkla alakalı küçük bir stand kurmuşlar. Evet. Hmm, güvenlik kameraları var. Güvenlik kameralarını soralım ya. Bizim de çünkü Ardiye'den çok fazla mal kayboluyor ya. Ne olduğunu da anlayamıyoruz. Bir fiyatlarını sorsak güzel olabilir. Ya ama sonra sorarız ya. Evet evet. Aa. Adana'dakine uygunluk olsa gitmek lazım çünkü tam bizlikmiş. Sera fuarı vesaire yazıyor. Asıl bizim işimizi o görür gibi. Canlar şimdi çıktım. Şöyle bir düzelteyim. Evet. Canlar şimdi çıktım. Dolaştım. Genel olarak traktör dediğim gibi. Onun haricinde e, küçük sistemler vesaire de var. Gördünüz hepsini. İlgilisi gelip gezebilir. Ben merak ettim. Size de göstermek istedim. Öyle. Gelecek videolardan haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Videoları beğenin agacım. O kadar uğraşıyoruz. Yorum yapın. Yani bak konuyla alakalı meraklarınızı, şeylerinizi yazın. Araştıralım, bulalım. Bilgilerinizi yazın. Şu yanlış, bu doğru deyin. Biz de öğrenelim hep beraber. Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.